Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün Ahmet Duhan'ın fizik tedavisine geldik.
Geldik.
Ahmetciğim, mutlu musun bugün?
Mutluyum.
Uzun zamandır gelmiyordun.
Geldi kendi.
Şimdi fiziğe geldik. Bayağı asansörümüz de biraz dar.
Şimdi geleceğim.
<laughs> Ahmetciğim elini bırak oradan.
Anne. Ne gel.
Şimdi Ahmet Duhan'ı fizik tedaviye getirdik. Burası Ahmet'in fizik okulu.
Ya.
Zümracığım kapıyı biraz ittirir misin? İttir anneciğim. Bir kapat kızım. Bir kapat anneciğim. Sen çekil oradan.
Çekelim.
Şimdi Ahmet'in burası fizik tedavi merkezi. Ahmet burada tedavi görüyor. Ahmet seni de çevireyim.
Evet.
Şimdi öğretmenin gelene kadar bekleyelim.
Ama bak burada yırtık tık gelmiş.
Burada nasıl hareketler yapıyorsun Ahmet?
Burada yırtık tık gelmiş anne.
Evet anneciğim bak burası Ahmet abinin fizik tedavi okulu.
Burada da tenden de.
Anne o sıra ayakkabımı çıkar.
Ahmetciğim tamam ben hazırlayacağım seni. Bekle birazcık. Uzun zamandır gelmiyordun, özledin mi fizik tedavini?
Evet dedi.
Özledim ama ben kendim çıkarabiliyorum bunu.
Ne?
Tamam hadi bir çıkar bakalım görelim nasıl çıkardığını.
Ne? Sen buldun beni.
Hadi bakalım. Ah, Zümra abine yardımcı olmak ister misin?
Aha, al topumu.
Tamam ben tutayım. Hadi sen abinin ayakkabılarını çıkar beraber.
Ben ne buldum? Ay, gidecektim.
Ama yavaş. Ahmet şimdi sen tedaviye gir.
Şimdi seni.
Biz aşağıda seni bekleyelim tamam mı?
Tamam.
Çıkınca görüşürüz arkadaşlar.
Anne ne olacak?
Zümracığım, Ahmet abini fizik tedaviye bıraktık içeriye, değil mi?
Aha.
Biz aşağıya inelim. Abini bekleyelim. Abin çıkınca evimize gideriz değil mi aşkım?
Anne mama, bana mama adadan.
Mama almaya mı gidelim?
Aha.
Tamam.
Hadi sağlalım, öyle gidelim.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Hani hadi çalalım, öyle gidelim.
Tamam anneciğim. Hadi çıkalım.
Ay, ya.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Evet, ben gidelim.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve like yapmayı unutmayalım.
Anne, nasıl yiyeceğiz?